Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz elektriksel kuvvet, bir diğer adıyla Coulomb kuvveti. Coulomb kuvveti yani elektriksel kuvvet, yüklü cisimlerin birbirine uyguladığı kuvvettir. Arkadaşlar, elektriksel kuvvet yüklerin büyüklükleriyle doğru orantılı, aralarındaki uzaklığın karesiyle ters orantılıdır. Elektriksel kuvveti biz F eşittir K Q bir Q iki bölü D kare ile formülize ederiz. Buradaki F'imizin birimi Newton, yüklerimizin birimi ise Coulomb'dur. Aralarındaki uzaklığın birimi ise metredir arkadaşlar. Buradaki K, K dediğimiz Coulomb sabitidir. K eşittir bir bölü dört pi epsilon sıfır ile bulunur. Yaklaşık değeri dokuz çarpı on üzeri dokuz Newton metrekare bölü Coulomb karedir arkadaşlar. Mesela burada arkadaşlar aralarında D kadar uzaklık bulunan Q bir ve Q iki yükümün birbirine uyguladığı elektriksel kuvveti bulmak istersem ben F eşittir K Q bir Q iki bölü D kare formülünü kullanmalıyım. Arkadaşlar yüklerin cinsi aynıysa mesela artı ve artı yüküm var. Artı yüklü cisim artı yüklü cismimi itecektir arkadaşlar. İttiğinde uygulayacağı kuvvet bu tarafa doğru olacaktır. Diyelim F bir kuvveti. Artı yüklü cismim artı yüklü cismimi itecektir. İttiğinde kuvvetim bu tarafa doğru etki edecektir. Buna da F iki kuvveti diyelim. Arkadaşlar büyüklük olarak F bir kuvvetim her zaman yükler ne olursa olsun F iki kuvvetime eşit olacaktır. Ancak F bir vektör kuvvetim F iki vektör kuvvetime eşit olmayacaktır. Çünkü gördüğünüz üzere yönleri birbirine zıt gelmektedir. Bu durum eksi ve eksi yükler olduğunda da yine geçerlidir. Eksi yüküm eksi yükümü itecektir arkadaşlar. Diyelim buna F üç kuvveti, eksi yüküm eksi yüküm itecektir. Buna da dedik F dört kuvveti. F dört kuvvetimin büyüklüğü her zaman F üç kuvvetimin büyüklüğüne eşit olacaktır arkadaşlar. Ancak yine şekilde de görmüş olduğunuz gibi yönler birbirine zıt gelmektedir. O yüzden eksi F üç vektörüm F dört vektörüme eşit diyeceğiz arkadaşlar. Yüklerin cinsi farklıysa, mesela birisi artı diğeri eksi yüküm varsa artı yüklü cismim eksi yüklü cismimi çekecektir. Buna F beş kuvveti dedik. Eksi yüklü cismim artı yüklü cismimi çekecektir. Buna da F altı dedik. Arkadaşlar yine baktığınızda birbirlerini çektikleri için yönler yine zıt geliyor. F beş kuvvetim yine F altı kuvvetime büyüklük olarak arkadaşlar eşit olacaktır. Ancak yine şekilde görmüş olduğunuz gibi yönleri zıt oluyor. O yüzden F beş vektörüm eksi F altı vektörüme eşit gelecektir arkadaşlar. Şimdi bunlarla ilgili biraz örnek çözeceğiz.
Demiş ki özdeş kürelerin birbirine uyguladığı elektriksel kuvvet F'tir. Küreler birbirine dokundurulup aralarındaki uzaklık aynı kalacak şekilde tekrar konulursa kuvvetim kaç F olur? Arkadaşlar burada artı ve eksi yük cinslerini sadece yön bulmakta kullanacağız. Formülde bunu kullanmayacağız. Artı yüklü cismim artı üç Q yüklü cismimi itiyor diyelim, bu tarafa doğru F demiş arkadaşlar. Şimdi F'in büyüklüğünü buluyorum. F eşittir K Q bir Q iki bölü D kare formülüyle buluyorduk arkadaşlar. Burada verilenleri yerine yazdığımız zaman K birinci arkadaşın yük miktarı Q, diğerininki üç Q bölü aralarındaki mesafe D kare oldu. Daha sonra demiş ki küreleri birbirine dokundur. Özdeş kürelermiş. Küreler birbirine dokundurulduğunda dokunma ile elektriklenmede toplam yük miktarı korunuyordu. Artı Q artı üç Q toplam artı dört Q yüküm var. Bu cisimler özdeş oldukları için bunları eşit bir şekilde paylaşacaklardır. Şimdi yeniden elektriksel kuvvetimi yazıyorum. Bunu bilmediğim için F X dedim arkadaşlar. F X dediğim değer K iki Q iki Q bölü D kare geldi. Düzenlediğimiz zaman formülü dört K Q kare bölü D kare geldi. Biraz önceki bulmuş olduğumuz F vektörümüz ise üç K Q kare bölü D kare gelmişti. Buradaki K Q kare bölü D kareyi yalnız bıraktığımızda arkadaşlar F bölü üç şeklinde geliyor. Burada bulduğumuz F değerini getirip yerine yazdığımızda F X değerimiz dört bölü üç F olarak karşıma çıkmaktadır. Yine artı cismim artı cismim iteceği için kuvvetler yine aynı yönde olacak. O yüzden direkt cevabıma dört bölü üç F diyebilirim. <coughs> Q bir ve Q iki yükleri demiş sabitlenmiş ve Q X yükü serbest bırakılınca dengede kaldığına göre Q bir bölü Q iki oranını bulunuz demiş arkadaşlar. Şimdi bir cismin dengede kalabilmesi için cisme etkiyen toplam kuvvetimin sıfır olması gerekiyordu. Şimdi burada arkadaşlar hiçbir Q bir, Q iki ve Q X yükleriyle ilgili hiçbir bilgi vermemiş. Yani bunların hepsi artı eksi olabilirler. Mesela Q X yüküme artı dediğim zaman bu buna da artı diyorum. Artı yüklü cismim artı yüklü cismimi itecektir. Bu tarafa doğru gidecektir. F bir dedim buna. Q iki yüklü cismim ise Q X yüklü cismimi itmeli ki cisme etkiyen toplam kuvvetim sıfır olabilsin dedim. O yüzden bunun da cinsine artı dedim arkadaşlar.
Şimdi ben, benden istenilen kısma geldiğimizde F bir F ikiye ne olmalı arkadaşlar? Eşit olmalı ki cismim dengede kalabilsin. F bir dediğim vektörüm Q bir yüklü cismim ile Q X yüklü cismim arasında oluşan kuvvetti. Yapıyorum o yüzden arkadaşlar bunları. K Q bir Q X bölü iki D'nin karesi eşit olmalı arkadaşlar. K Q iki çarpı Q X bölü dokuz D'nin karesine. Şimdi arkadaşlar buradaki matematiksel işlemleri yaptığımızda K'lar sadeleşti, Q X'ler sadeleşti, D kareler sadeleşti. İçler dışlar çarpımı yaptığımda Q bir bölü Q iki oranımı dört bölü dokuz şeklinde buldum. Arkadaşlar bu birinci yolumuzdu. Bir de bunun bir ikinci yolu var. Şimdi arkadaşlar ikinci yolda F birin F iki eşit olacağını söylemiştik. O yüzden buraya da F, buraya da F dedim. Daha sonra dengede olma sorularında direkt şu formülü ya da şu bağıntıyı kullanabiliriz. Uzaklığın karesi dokuz D'nin karesi çarpı kuvvetin kendisi. Yani Q iki dediğim değer dokuz D kare F şeklinde gelecektir. Q bir dediğim değer ise uzaklığın karesi dört D kare geliyor. Çarpı kuvvetinin kendisi dört D kare F. Oranladığımız zaman yine Q bir bölü Q iki oranımız dört bölü dokuz olarak karşımıza çıkmaktadır. İkisi de artı demiştik. O yüzden artının artıya bölümü yine cevap pozitif çıkacaktır arkadaşlar. Başka bir örnek. Şekildeki gibi sabitlenmiş K ve L cisimlerinden K'ya kaç D uzaklığa bir eksi Q yüklü cisim konulursa dengede kalır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar benim yükümün eksi olduğunu ve K ve L cisimlerinde artı olduğunu biliyorum. Şimdi burada aralarına konulacakmış ya arkadaşlar ya da kenara konulacakmış bilmiyoruz. O yüzden şuraya bir birinci bölgem dedim. Bu ikisinin arasına ikinci bölge dedim. L'nin dış tarafına ise üçüncü bölge dedim. Önce hangi bölgeye koymaya, koymam gerekiyor ona karar vermem gerekiyor. Şimdi arkadaşlar eksi yüklü cismimi eğer birinci bölgeye koyarsak artı yüklü dört Q bunu çekecektir. Artı Q da bunu çekecektir. Kuvvetler aynı yönlü olduğu için arkadaşlar burada dengede kalamaz benim cismim. Aynısını üçüncü bölge için de düşünüyorum arkadaşlar. Getirdim eksi yüklümü koydum. Artı yüküm eksi yükümü ne yapacak? Çekecek. Artı dört Q da yine çekeceği için arkadaşlar yine üçüncü bölgede de dengede kalamadı. Çünkü kuvvetlerimin yönü aynı olmuş oldu. Son olarak eksi yükümü ikinci bölgeye koyuyorum. Artı dört Q çekecektir. Artı Q da yine çekecektir. Bakın burada kuvvetler zıt yönlü oldu. O yüzden bu bölgede bir yerde dengede kalabilir dedim. K'ya olan uzaklığına X, L'ye olan uzaklığına ise arkadaşlar D eksi X dedim. Çünkü aralarında D kadar mesafe vardı.
Dengede kalabilmesi için kuvvetlerin birbirine eşit olması gerekiyordu. Bu kuvvetime F bir, bu kuvvetime ise F iki dedim. Şimdi yazıyorum arkadaşlar. F bir eşittir F iki olmalı. F bir oluşturan dört Q, K sabitimiz var yine arkadaşlar. dört Q çarpı Q bölü X kare eşittir K Q çarpı Q bölü D eksi X'in karesi şeklinde geldi. Buradan gerekli matematiksel işlemleri yaptığımda arkadaşlar K'lar sadeleşti, Q kareler sadeleşti. Burada dört bölü X kare, burada ise bir bölü D eksi X'in karesi geldi. Her iki tarafın kare kökünü alıyorum. iki bölü X dediğim değer bir bölü D eksi X eşit geliyor. İçler dışlar çarpımı yaptığımda arkadaşlar burada iki D eksi iki x eşittir x, iki D eşittir üç x, x dediğimiz değer iki D bölü üç olarak karşıma çıktı arkadaşlar. Bunu ikinci yoldan da yapabilirdik arkadaşlar. İkinci yolda ne yapıyorduk? Aralarındaki uzaklığın karesi çarpı kuvvetin kendisi. Tekrar şuraya soruyu yazıyorum. dört Q ve artı Q aralarında D kadar mesafe var demişti. Şimdi arkadaşlar burada formülü yani biraz önce söylediğim şeyi tersten düşünmenizi istiyorum. Ortaya bir yere olacağını söylemiştik ikisinin arasına, yani ikinci bölgemizde olacaktı eksi Q yüklü cismim. Şimdi arkadaşlar uzaklığın karesini aldığımızda yükü vermişti. Yükün de kare kökünü aldığımda uzaklığı verecektir. Yani şuraya iki x dersem arkadaşlar şurası hani dört Q karekökünü aldığımda iki x. Burası Q, buranın karekökünü aldığımda burası x gelecek. Toplam benim elimde üç x'im var. O D'ye eşit olmalı. X dediğim değer D bölü üç gelmeli. Bana demiş ki K'ya olan uzaklığı. Ben K cismim olan uzaklığımı iki x olarak söylemiştim. O zaman bana sorduğu cevap iki D bölü üç olarak yine karşıma çıkmış oldu arkadaşlar. Başka bir örneğimiz arkadaşlar. Q bir ve Q iki yükünün artı Q'ya uyguladığı elektriksel kuvvet F olduğuna göre Q bir bölü Q iki oranını bulunuz demiş. Arkadaşlar burada F kuvvetim gördüğünüz gibi bileşenlerine ayrılmam gerekiyor. Açının değdiği kol her zaman benim kosinüs kolumdu. O yüzden burası F çarpı kosinüs otuz yedi olmalıdır. Yukarıya doğru ise F çarpı sinüs otuz yedi olarak bileşenlerini ayırdım. Kosinüs otuz yedi değerim sıfır virgül sekiz, sinüs otuz yedi değerim ise sıfır virgül altı. Arkadaşlar şimdi burada Q bir yükümün artı Q yüklü cismime dışa doğru bir kuvvet uygulayabilmesi için Q birin cinsinin artı olması gerekmektedir.
Q iki yüklü cismimin yine artı Q'ya dışa doğru bir kuvvet uygulayabilmesi için Q ikinin de cinsinin artı olması gerekmektedir. Burada yüklerin cinsini buldum. Oranım ikisi de pozitif olduğu için pozitif bir sayı gelecek. Burada önce yine formülden yapıyorum arkadaşlar. Daha sonra yine benim dediğim yoldan yapacağız. F çarpı sıfır virgül sekiz dediğim kuvveti oluşturan Q bir ve artı Q yüklü cismimdir. O yüzden onlar için yazıyorum. K Q bir Q bölü D'nin karesi. F çarpı sıfır virgül altı kuvvetimi oluşturan ise arkadaşlar K çarpı Q iki çarpı Q bölü iki D'nin karesi. Arkadaşlar o zaman burası dört D kare gelecek. Daha sonra bunların oranı sorulmuş. Oranladığımızda F'ler sadeleşti, K'lar sadeleşti, Q'lar sadeleşti, D kareler sadeleşti. Burada arkadaşlar sıfır virgül sekiz ile sıfır virgül altıyı gönderdim. sekiz bölü altı eşittir Q bir bölü Q iki bölü dört kaldı. Buradan birinciyi aynen yaz, ikinciyi ters çevir, çarp yaptık. Q bir bölü bir çarpı dört bölü Q iki geldi. dördü bu tarafa aldığımda Q bir bölü Q iki oranım arkadaşlar sekiz bölü yirmi dört. Onu da sadeleştirdiğimizde bir bölü üç olarak karşımıza çıkmış oldu. Şimdi bu formülden yapmıştık arkadaşlar. Bir de benim dediğim yoldan yapıyoruz. Uzaklığın karesini alıyorduk arkadaşlar. Daha sonra kuvvetin kendisiyle çarpıyorduk. Uzaklık D. D'nin karesini aldım. D kare çarpı F sıfır sekiz. Yazıyorum o zaman. D kare F çarpı sıfır sekiz. Şimdi burada aynısını yapıyorum. Uzaklığın karesi dört D kare çarpı F sıfır altı. dört D kare çarpı F sıfır altı. Şimdi Q bir bölü Q iki oranını buluyorum arkadaşlar. D kare F çarpı sıfır virgül sekiz bölü dört D kare F çarpı sıfır virgül altı. F'ler D kareler sadeleşti. sıfır virgül sekizdeki sıfırla sıfır virgül altıdaki sadeleşti. Yukarısı yine sekiz, aşağısı yine yirmi dört kaldı. Oranladığım zaman yine cevabım bir bölü üç olarak karşıma çıkmış oldu arkadaşlar. Şimdi burada demiş ki arkadaşlar Q bir ve Q iki yükünün O noktasındaki artı Q yüküne uyguladığı bileşke elektriksel kuvvet F olduğuna göre Q bir bölü Q iki oranını bulunuz. Şimdi arkadaşlar dediğim o biraz önce bahsettiğim uzaklığın karesi çarpı kuvvetin kendisi, e, o kısmı anladığınızı düşünüyorum. Şimdi o direkt bu soruyu oradan çözeceğim arkadaşlar. Artık formüle girmek istemiyorum. Şimdi F kuvvetimi yine bileşenlerine ayırıyorum. Bu tarafa doğru bir bileşenim geliyor. Yukarıya doğru ise arkadaşlar iki bileşenim geliyor. Daha sonra ne yapıyorduk arkadaşlar? Uzaklığın karesi. Bakınız burada bir, iki, üç uzaklığım var. üçün karesi dokuz. Çarpı kendisi birden. Burası dokuz geldi.
Burada yine aynısını yapıyorum. bir, iki, üç birim var. üçün karesi dokuz. Kuvvetin iki gelebilmesi için buna da on sekiz dedim arkadaşlar. Daha sonra buradaki artı yükümmüş. Q birin artı yükümü dışa doğru bir kuvvet uygulayabilmesi için bunun pozitif olması lazım. Q iki yükünün dışa doğru bir kuvvet uygulayabilmesi için Q ikinin de pozitif olması lazım. O yüzden Q bir bölü Q iki oranımı arkadaşlar artı dokuz bölü on sekiz şeklinde geldi. O da sadeleştirdiğimiz zaman bir bölü iki olarak karşımıza çıkmış oldu arkadaşlar. Şekildeki eşkenar üçgenin köşelerine yerleştirilmiş olan yüklerin K noktasında bulunan yükün L noktasındaki yüke uyguladığı elektriksel kuvvet F ise tüm yüklere etkiyen kuvvetleri bulunuz demiş. Arkadaşlar size belki tüm yükleri etkiyeni sormayacak. Bir yükü etkiyeni soracak ya da herhangi iki tanesini etkileyen yüklerin oranını soracak. Ben burada hepsini bulacağım. Nasıl bulduğumuza bakacağız. Daha sonra soruya göre siz kendiniz değerlendirirsiniz. Demiş ki K noktasındaki yükün L noktasına uyguladığı F'tir. Şimdi K noktasındaki artı L noktasındaki eksi. Bu tarafa doğru çekecek çünkü artı eksi cismimi F'miş. Şimdi bu arkadaşın F dediği K, Q bundan, Q bundan, Q kare bölü eşkenar üçgen dediği için bütün uzaklıklar birbirine eşit. K, Q kare bölü D kare olarak karşıma çıktı. Şimdi bütün uzaklıklar eşit, bütün yükler eşit. Arkadaşlar bütün hepsinin birbirine uyguladığı elektriksel kuvvetin büyüklüğü F'tir. Şimdi hepsini tek tek yazıyorum. Şimdi bu artı yüklü cismim eksiyi çekiyordu. Eksi yüklü cismim de yine artı yüklü cismimi çekecek. Yine buna da F dedik. Çünkü birbirine her zaman eşitti. Artı yüklü cismim eksi yüklü cismimi çekecek. Bakın bu da Q, bu da Q. Aralarındaki uzaklık yine eşit. Q kare bölü D kare gelecek. O yüzden buna da F dedim. Eksi yüklü cismim artı yüklü cismimi çekecek. O zaman buna da F dedim. Arkadaşlar eksi yüklü cismim eksi yüklü cismimi itecek. F dedim. Daha sonra bu eksi yüklü cismim de bunu itecek. Buraya da F dedim. Şimdi bütün yükleri etkileyen kuvvetleri buldum. Eşkenar üçgen dediği için arkadaşlar aralarındaki açılar burada altmış derece. Bakınız burası altmış derece olunca buraya yüz yirmi derece kaldı. Yine eşkenar üçgenden burası altmış olunca buraya yüz yirmi derece kalmış oldu arkadaşlar. Şimdi burada hepsi için ayrı ayrı buluyorum. altmış derece var. İki eşit kuvvetim var, vektörüm var. Kuvvet vektörel bir büyüklüktür. O yüzden ikisinin tam ortasından F kök üç olarak yazdım. F, F vektör. Aralarındaki açı yüz yirmi derece. O yüzden buraya direkt F dedim. F, F aralarındaki açı yine yüz yirmi derece. O yüzden yine buraya da F vektör dedim arkadaşlar. Hepsini etkileyen bileşke kuvvetleri bu şekilde bulmuş oldum. Artık soruda sizin karşınıza nasıl çıkarsa ona göre değerlendirmeniz gerekmektedir.
Şimdi yine bir başka bir örnek arkadaşlar. Demiş ki şekilde iki gibi yerleştirilen yüklerden Q bir, Q iki ve Q X yükü sabitlenmiş olup artı Q yükü serbest bırakıldığında harekete geçmediğine göre Q X yükünün değerini bulunuz demiş. Arkadaşlar şimdi bu artı yüklü cismin bu artı yüklü cismimi ne yapacaktır? İtecektir. İttiği zaman bu tarafa doğru bir bileşke kuvvet çıkacaktır. Q, Q neydi formülümüz? F eşittir K Q bir Q iki bölü D kareydi. Buradaki yüküm Q, buradaki yüküm de Q. O yüzden buradan Q kare verecek. Bölü uzaklığın karesi D kare. Yani burası K Q kare bölü D kare olacaktır. Ben buna F dersem arkadaşlar, artı yüklü cismim buradaki artı yüklü cismimi de itecektir. Yine burası da Q, Q bölü D kare olduğu için arkadaşlar K, Q kare bölü D kare olduğu için yine buraya da F dedim. Şimdi arkadaşlar buradaki açı altmış ve altmış, yani tamamının yüz yirmi derece olduğunu söylemiş. F vektör, F vektör aradaki açı yüz yirmi derecesi, bileşke yine F vektör olarak karşıma çıkacaktır. Artı Q yükü hareket etmiyormuş. Artı Q yükü hareket etmiyorsa arkadaşlar Q yükünü etkileyen bileşke kuvvetimin sıfır olması gerekiyordu. Bu F kuvvetimi sıfır yapacaktı değer. Buna tam zıt yönde bir F kuvvetidir arkadaşlar. Burası artı yüklü bir cisim. Bu F kuvveti o zaman Q X ile alakalı bir durum. Q X de artı olsun ki diyorum arkadaşlar dışa doğru bir F kuvveti oluşturabilsin. F kuvvetimin değeri K Q kare bölü D kareydi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu Q X cismi için yazıyorum. K Q X çarpı Q bölü arkadaşlar aradaki uzaklığı iki D vermiş. iki D'nin karesi buradan dört D kare geldi arkadaşlar. Gerekli matematiksel işlemleri yaptığımızda K Q kare bölü D kare eşittir K Q X Q bölü dört D kareden. D kareler sadeleşti, K'lar sadeleşti, Q karenin birisi burayla sadeleşti. dördü eşitliğin diğer tarafına aldığımda Q X dediğim yüküm artı dört Q olarak karşımıza çıkmış oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada başka bir örneğimiz var. Şimdi bu örnekte arkadaşlar ben e, formülleri yazmak istemedim. Değerleri de yazmak istemedim. Çünkü birkaç farklı durum olacaktır arkadaşlar. Şimdi iki tane yüklü cismim var. Bu sorularda yine söylerler yalıtkan iplerle asılmıştır diye. Yalıtkan iplerle asılmasının sebebi aralarında bir yük geçişi olmadığını belirtmek için. Arkadaşlar cisimlerin böyle durabiliyorlarsa, bu şekilde dengede kalabiliyorlarsa yüklerim kesinlikle aynı cins olmalıdır. Yani bu artıysa bu da artı olmalıdır. Ya da bu eksi yüklüyse bu da eksi yüklü olmalıdır.
Artı yüklü cismim, demek ki artı yüklü cismim bu tarafa doğru bir F bir kuvveti uygulamıştır. Bu da bu tarafa doğru bir F iki kuvveti uygulamıştır diyorum. Arkadaşlar demiştik ki yüklerin büyüklükleri ne olursa olsun kuvvetlerin büyüklükleri her zaman birbirine eşittir. Cisimlerin birbirine uyguladığı elektriksel kuvvet arkadaşlar X'in Y'ye de Y'nin X'e de uyguladığı kuvvetler her zaman birbirine eşit. Ancak yönleri birbirine zıt olacaktır arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar alfa açısı eğer beta açısından büyükse arkadaşlar kuvvetler eşit olmasına rağmen biri daha fazla biri daha az gitmişse bunun sebebi kütledir. Yani cisimlerin aşağıya doğru olan ağırlıklarıdır aslında arkadaşlar. Hangi cisim daha ağırsa o daha fazla değil daha az gidecektir pardon arkadaşlar. Hangi cismin yükü daha fazla, şey kütlesi daha fazlaysa o daha az gidecektir. Yani burada beta daha küçük demiş. Yani alfa daha çok gitmiş. Alfa daha çok gittiyse M bir kütleli cismim daha hafif olmalıdır arkadaşlar. Burada eğer alfa açısı beta açısına eşitse arkadaşlar demek ki kütlelerin birbirine eşitmiş. Ve son olarak demiş ki bu defa alfa küçük beta'dan. Arkadaşlar alfa daha küçük beta'dansa o zaman M iki kütleli cismimin daha büyük olması gerekiyor. Yani o zaman da benim eşitliğim böyle geldi arkadaşlar. Aralarındaki ip gerilmelerini sorarsa arkadaşlar, eğer alfam daha büyükse arkadaşlar, yani bu daha fazla gitmişse demek ki bu ip gerilmesinin daha küçük olması gerekiyor arkadaşlar. Bu ip gerilmeleri birbirine eşit gelecektir arkadaşlar. T bir ise T ikiden daha büyük gelecektir. Yine başka bir örneğimiz arkadaşlar. Şimdi burada yüklü cisimlerim var. Kütleleri verilmiş. T bir, T iki, T üç, T dört ip gerilmelerini soruyor bana arkadaşlar. Şimdi burada ben bilerek soruyu yazmadım. Çünkü birkaç farklı durumu var burada. Hepsini sorabilirler. Yük cinslerim aynıysa ve yük cinslerim farklıysa T bir, T iki, T üç ve T dört için arkadaşlar bir şey e, bağıntılarını yazacağım ben. Artık sizin karşınıza hangi soru tarzı çıkarsa ona göre yorumlayacağınızı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi her cismin ağırlığı arkadaşlar aşağıya doğruydu. O yüzden M bir cismimin ağırlığı aşağıya doğru gelecektir. M iki cismimin de yine ağırlığı aşağıya doğru gelecektir. Burada ise M üç cismimin ağırlığı aşağıya doğru gelecektir arkadaşlar. M dört cismimin de ağırlığı yine aşağıya doğru gelecektir arkadaşlar. Birbirine uyguladıkları elektriksel kuvvetler ise artı artı cismimi ne yapacaktır arkadaşlar? İtecektir. F elektriksel kuvvetim M bir cismim için yukarı doğru olurken M iki kütleli cismim için aşağıya doğru gelecektir F elektrikselim. Aynı şeyi diğer cisimler için yaptığımızda bakın bunların yükleri zıt. Artı yüklü cismim eksi yüklü cismimi çekecek. O yüzden elektriksel kuvvetim aşağıya doğru gelecek arkadaşlar. Eksi yüklü cismim de artı yüklü cismimi çekeceği için elektriksel kuvvetim burada da yukarıya doğru gelecektir arkadaşlar. Şimdi T bir ip gerilmesi için arkadaşlar yazacak olursak T bir ip gerilmesi, bakınız ip gerilmeleri her zaman cisimden dışarıya doğruydu. T bir ip gerilmesi M bir G, M iki G, M bir G aşağıya doğru artı M iki G yine aşağıya doğru artı F elektriksel aşağıya doğru. Bakınız bu F elektriksel T bir ile aynı. O yüzden buraya yazmak yerine buraya getirip yazdım. Eksi F elektrikseldi. Bakınız F elektriksel kuvvetler birbirine eşit oldukları için sadeleştiğinde T bir ip gerilmeleri cisimlerin sadece ağırlıklarına bağlı kalmış oldu arkadaşlar. Ancak T iki ip gerilmesi için bunu yazdığımda arkadaşlar T iki ip gerilmesi bakınız cisimden dışarı doğruydu. Eşit olacaktır M iki G artı F elektriksel arkadaşlar. Bakın bunlar aynı cinsler olduğu zaman, yük cinsleri farklı olduğunda arkadaşlar T üç için yazıyorum şimdi. Bakın arkadaşlar M iki, M üç G ve M dört G nereye doğru? Aşağıya doğru. M üç G artı M dört G. Arkadaşlar bu F elektriksel yukarı doğru. O yüzden bunu buraya artı yazmak yerine getirdim buraya eksi F elektriksel diye yazdım. Bu F elektriksel yine aşağıya doğru F E. Bakın elektriksel kuvvetler yine birbirini götürdüğünde T üç ip gerilmem yine ağırlıklara bağlı olarak karşıma çıkmış oldu. T dört ip gerilmem ise arkadaşlar bakınız F elektriksel ile T dört aynı yönlü. Normalde bunları toplayarak yazmam lazımdı. Ancak diğer tarafa yazıyorum negatif olarak ama M dört G eksi F elektriksel olarak karşıma çıkmış oldu. Burada ne gördüm arkadaşlar? İplerle birbirine bağlı yükler, İplerle birbirine bağlı yükler de yukarıdaki ip gerilmeleri yani T bir ve T üç değerim yalnızca ağırlığa bağlıdır arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.